Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsunuz? Ben ne yapıyorum? Bir çarşamba akşamı evimde sakince oturmuş karar vermeye çalışıyorum. Ne kararı derseniz hayat kararları arkadaşlar. Hayatımı artık düzene sokmam gerekiyor. Okul açılalı üç hafta oldu. Bu şu an okulun üçüncü haftası ve ben hiçbir sabah dersime gitmiyorum. Ve bundan hiç suçluluk duymuyorum. Asıl sorun da bu zaten. Bu yüzden artık bir şeylerin değişmesi lazım. Artık bir şeylerin değişmesi lazım. Okula gitmeme sebebim derslerimin hepsinin sabah olması ve benim sabah uyanamamam. Yani arkadaşlar uyanıyorum ama kalkacak hiçbir enerji bulamıyorum kendimde. sekiz buçuk dersim var diyelim ve benim evden okula gitmem yaklaşık yarım saat sürüyor. Yani sekizde evden çıktığımda derse yetişebiliyorum. Buraya kadar tamamız. Ve birisi sekizde çıkacaksa yedi buçukta uyanınca hazırlanmak için bolca zamanı olur. Yani buna bir şekilde ayak uydurur, değil mi? Benim olmuyor işte. Ben uyandığım zaman en az bir üç saat geçmesi gerekiyor ki kendime gelebileyim ve okula gitmeye hazır bir şekilde evden çıkmış olayım. Bu düşünce gerçekten çok üzücü. Ben bu halime çok üzülüyorum. Bu yüzden artık değişeceğim. Artık bu böyle devam edemez. Hayatımda zaten birçok şeyi değiştirdiğim bir dönemdeyim. Bu odayı da çok yakında değiştireceğim zaten. Ve bu yüzden dörtte kalkacağım yarın. Evet, yanlış duymadınız. Ama derse gitmek için değil arkadaşlar. <laughs> Yani yarın da sabah dersim var ama ona gitmeyi hiç düşünmüyorum. Onun yerine spora gideceğim ve spordan sonra eve dönüp bir şeyler yedikten sonra öğlen dersim için okula gideceğim. Bu döngüyle beraber de sabah insanı olacağım. Evet, bu doğru. Artık sabah insanı olmam lazım. Akşam bir şey yapmak hiç verimli değil. Hem de hiç. Beni bilen biliyordur, yıllardır sabah erken kalkma videosu çektim ve birçok kez böyle tuhaf saatlerde uyandım. Bu yüzden bu işin sırlarını biliyorum. Nasıl sabah erken uyanırsınız size adım adım göstereceğim. Bunun için akşamdan bir hazırlık yapmanız gerekiyor. Bu hazırlıkları beraber yapacağız birazdan. Ve sabah dörtte uyanıp spora, derslere, aynı zamanda çekime yetişiyor olacağız. Hepsi için zamanımız olacak. Çok heyecanlı olduğunuzu şu an görebiliyorum. Bu yüzden fazla uzatmadan hazırlıklara başlayalım. Şu an altımdaki havlu düşünce panikledim. Hızlıca kapatmaya çalıştım vücudumu. <laughs> Çünkü kamera açık ama zaten hiçbir şey gözükmüyor. Neyse, tuhaf bir psikoloji. Az önce mum yakmak istemiştim ama beceremedim. Daha iyi bir vibe istiyordum. Sanırım bu olmayacak. Akşam moduna geçiyoruz. Bir bekleyin. Şimdi saat on buçuğa geliyor ve benim acilen yatmam lazım. Az önce market alışverişi yaptım. Sonra duş aldım. Biraz bıyıklarımı falan da kestim. Ve şimdi de sabah dörtte uyandığımda yemem için yiyecek hazırlayacağız. Ve chia tohumlu puding yapacağım. Yani sağlıklı olmaya falan çalışmıyorum. Sadece tadı güzel olduğu için yapacağım. Yani başka hiçbir olayı yok. Hazırlaması da iki dakika bile sürmüyor zaten. Sadece akşamdan hazırlamamız gerekiyor ki sabaha anca hazır olsun. Şöyle küçük bir kabım var. Şimdi içine öğütülmüş yulaf ezmesi, kuru meyveli granola. Bu arada granola'da da yulaf var, farkındayım ama ek yulaf eklemeyi seviyorum ben. Aslında yaptığım şey bayağı saçma, bunun farkındayım. Yani yaptım bile. Chia tohumu, süt ve bal.
Ve hazır. Şimdi direkt buzdolabına atıyorum. Her şeyi göz kararı attım bu arada çünkü dediğim gibi sağlıklı beslenmek ya da kalorime dikkat etmek için yapmıyorum bunu. Çok umurumda olan şeyler değil. Yani hiç umurumda değil. Tek tavsiyem bal gibi tat verici bir şey kullanın. Ben önceki yaptıklarımda bal kullanmıyordum. Çok şekerli olmasın falan diye ama tadı gerçekten çok düz ve bomboş oluyor. Yani chia tohumunda bir tadı yok zaten. Yulafında bir tadı yok. Bu yüzden içine meyve ekleyebilirsiniz. Ben meyve alacak kadar sorumlu bir insan değilim. Genelde aldığım şeylerin çoğu çürüyor. Asla yiyemiyorum meyve alınca falan. Bu yüzden bal kullanıyorum. Bence siz de öyle yapın. Neyse, kahvaltım da hazır olduğuna göre artık yatma moduna geçebilirim. Şu an hiç uykum yok ama yatağa girince muhtemelen kolayca uyurum. Ben çok kolay uyuyan birisiyim. Yani uykuya dalmam çok hızlı oluyor genelde. Bu yüzden bir sorun yaşayacağımı zannetmiyorum. Bir de zaten bugün de spora gitmiştim. Onda bir yorgunluğu var üzerimde. Yani bence dörtte uyanacağım. Ben başarabileceğime inanıyorum. Bu arada şu sıralar bir tane oyuna taktım arkadaşlar. Reklam değil. Magic Sort diye. Aynı renkteki sıvıları tek bir şişede toplamaya çalışıyorsunuz. Oyun gerçekten çok keyifli ve metroda sürekli bunu oynadığımı fark ettim. İki günde falan doksan ikinci seviyeye geldim. Evde de boş vakitlerimde oynuyorum. Bazen uyku tutmayınca da bunu oynuyorum. TikTok izleme sürem o kadar düştü ki anlatamam. Yani tuvalette de bunu oynuyorum. Sürekli bunu oynuyorum. İnanılmaz bir şey. Ve bunu oynarken de beynimi kullandığım için sosyal medya yerine bu oyuna vakit harcamak beni akıllı hissettiriyor. Sanırım bu yüzden çok oynuyorum. Ama yani <laughs> hiç akıllı hissettirmesine gerek yok. Yaptığım hiçbir şey de yok çünkü. Bazı level'ları zor ama. Onu söyleyebilirim. Fakat tek oynama sebebim beni rahatlatması. Onun dışında çok puzzle gibi bir şey değil. Yani bayağı rahatlatan bir oyun. Neyse arkadaşlar. Ben biraz daha takılıp uyuyacağım. Muhtemelen uyanınca bu yatakta telefona baktığım zamandan çok pişmanlık duyacağım. Ama yani çok uykum yok. Yatağa girince de bu değişmedi. Maalesef ki. Şu anda ciddi miyiz? Yani bunu yapmak istemiyorum. Şu an uyanık olsam ne değişecek? Niye uyanığım? Dörtteki alarmla birden uyandım ve dört dakikadır şakasız videoya devam edip etmemeyi düşünüyorum. <laughs> Saçmalık, şu an delilik yaptığım şey niye? Ne konuştuğumu bile bilmiyorum şu an. Aptal gibiyim. Arkadaşlar şimdi kalktım falan ama yani ayağa kalkmak istemiyorum. Bu şu an çok büyük bir sorun. Çünkü ayağa kalkmazsam eğer geri uyuyabilirim ve geri uyumamam lazım. Ama hava aydınlanana kadar yataktan çıkabileceğimi hiç sanmıyorum. Bu çok zor bir şey. Şu an üzerimde ne kadar ortam soğuk olmasa da sabah üşümesi var ve hiç çıkmak istemiyorum yataktan. Bu yüzden yatakta kalıp kendimi uyutmamaya çalışacağım bir süre. Buna ne kadar devam ederim bilmiyorum. Yani uyuyakalmam diye düşünüyorum artık bu saatten sonra. Sanırım şimdi telefona ve bilgisayara takılacağım biraz. Hava aydınlanmaya yakın görüşürüz arkadaşlar. Gün doğumunu falan da çekerim. Şu an daha fazla konuşamayacağım. Tüm enerjimi tükettim ve biraz daha konuşursam da sanırım uyuyakalacağım.
Arkadaşlar bir, bir saattir falan takılıyordum ve ilgimi çeken bir şey de izliyordum. Sonra uyuyakalmam dememe rağmen hafif bir uyumuşum ama yarım saat sürmüş. Yani tam uykuya bile dalmadım. Şu anda saat yedi olmak üzere. Üzerimde bir üşüme, aynı zamanda çok fena bir yorgunluk var arkadaşlar. Gözlerim açık bile konuşamıyorum neredeyse. Dörtten beri uyumamaya çalışıyorum. Sadece bir yarım saatlik dalma dışında hiç uyumadım. Çok kötüyüm. Baya baya acı çekiyorum şu an. Ama yok, hayır. Bunu yapamazsam bir daha hiçbir zaman kalkamam. Bir daha hiç okula gidemem. Bunu yapmak zorundayım. Kendim için, bu videoyu izleyen ve motivasyon arayan herkes için bunu yapmalıyım. <laughs> Ama yataktan kalkmak hiç istemiyorum. <laughs> Beni kaldırmayın lütfen. Lütfen. <laughs> Evet arkadaşlar, sonunda yataktan çıkabildim. Bir üç saat falan sürdü. Saat şu an yedi çeyrek falan. Yani arkadaşlar kötü bir deneyim değildi bu arada. Çünkü uyumadan yatıyor olmak güzel bir şey. Yani zaten kim yatmayı sevmez. Biraz fazla sızlandım, farkındayım. Ama şu an enerjimi biraz toplamış gibiyim. Ve güne başlamaya artık hazırım. İlk yapacağım şey dün akşam hazırladığım şu chia tohumlu pudingi yemek olacak. Beraber bir tadına bakalım. Bu arada fazla sütlü duruyor ve chialar tam şişmemiş gibi duruyor. Biraz daha vakte ihtiyacı olabilir sanırım. Bu yüzden bir iki kaşık alıp dolaba geri koyabilirim. Evden çıkmadan önce tekrar yerim. Çünkü evden çıkmama daha bir beş saat falan var. O zamana kadar belki daha çok toparlar. Güzel, güzel. Bal bayağı iyi yapmış. Bayağı bayağı iyi yapmış. Chia tohumları şişmiş bu arada. Yine bir puding kıvamı var. Ama çok fazla süt olduğu için o biraz bozuyor sanki. Neyse. Söylemiştim, bugün bir tane çekimimiz var. Onun için fikirler buldum önceden ama üzerine biraz daha düşünmem lazım. Yani çekim sahnelerini hayal edip not almam lazım. Çünkü çekim sırasında bununla uğraşmak istemiyorum. Keşke güzel çizebiliyor olsam onları storyboard olarak çizerdim ama. Ve spora gitmekten vazgeçtim arkadaşlar. Yani dün gitmiştim zaten ve çok sık gitmemeye çalışıyorum. Çünkü kendimi çok kaptırmak istemiyorum. Ya spora gitmek benim için her zaman daha iyi bir alternatif olarak geliyor. Yani derse gitmekten de iyi bir alternatif. Evde oturup kendimle zaman geçirmekten de iyi bir alternatif. Yani hep bir üste çıkıyor spor. Anlatabiliyor muyum? Ve spor üste çıkmaya başlayınca benim hayatımın dengesi bozuluyor. Bu kadar da spora gitmemem lazım. Haftada üç kez gerçekten yeter ve bu hafta iki kez gittim zaten. Üçüncü gidişimi de erteleyebilirim. Yani bugün daha perşembe ve üçüncü gidişimi hafta sonuna erteleyebilirim. Bu yüzden spora gidip kendimi sıkıştırmayacağım. Evde dinleneceğim. Öyle arkadaşlar. Dediğim gibi işimi halletmem lazım. Sonra da beraber evden çıkarız. Evet arkadaşlar, çıkıyorum şimdi ve odamdan çıkan çöpe bakın. Bayağıdır çöpleri atmıyordum. Ee, yaklaşık bir dört gün belki. Ve bu kadar şey çıkıyor. Çok yazık. Çok yazık yani, çok fazla plastik.
Sen iyisin değil mi arkada nefes falan?
Ama beni götür ama hiçbir şey görürsen sana bir şey
Çok iyi gel.
Ama bak çok korkuyorum şu an.
Yok yok bir şey yok gel.
Önüme çukur Ya ne yapayım kanka?
Ya oğlum önüm bomboş. on dört milyon T L'lik yolda yürüyorum. Gel şimdi ara heykelin önünde.
Bu mu ara heykel?
Çok yorucu bir gündü. Yani gerçekten dörtte uyandım diye demiyorum ama on ikide uyansam bile yorucu bir gündü bence. Evet, şimdi odamdayım. Az önce yemek söyledim, gelsin onu yiyeceğim ve biraz dinleneceğim. Bugün saçımdan da hiç mutlu değildim arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Yani çok zorluk çıkardı bana. Zaten çok rüzgarlı bir gündü ve hep saçım hakkında bir şeydim. Endişeli. Yani bilmiyorum. Çok kısa kestirdim zaten aptal gibi. Yani neyse ki hızlı uzayan bir saçım var. Neyse arkadaşlar, çok yorgunum. Birazdan tekrar konuşuruz. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimi yedim, dinlendim, günün yorgunluğunu attım ve artık duşa girip günü sonlandırmaya çok hazırım. Birkaç edit işim kaldı bilgisayarımdan ama bunu yatağımda yatarak yapabileceğimi düşünüyorum. Yatağımda yatmayı çok özledim. Gün içerisindeki enerjimden bahsedecek olursam yoğun bir gün yaşadığım için uykusuzluğu çok hissetmedim. Yani kafam sürekli meşguldü, bir sürü şey yapmaya çalışıyorduk aynı anda ve çok fazla nasıl hissettiğimi düşünmeye vaktim olmadı. Ama enerjim bitmiş de değildi. Kulüpler şenliği falan da olduğu için sürekli kaos vardı etrafta. Bu yüzden kendime zaman ayıramadım dediğim gibi. Eğer bugün bütün gün evde kalmış olsaydım net öğlen uyurdum bu arada. Yalan söylemeyeceğim. Çünkü siz de izlediniz, yataktan kalkamadım. Yani dörtte uyanmama rağmen yataktan ayrılamadım. Saçma sapan bir şekilde üşüdüm falan. Bu yüzden yataktan ayrılmak için kendimize sebep koymamız lazım. Kalkıp hemen şunu yapacağım diyebilmemiz lazım. Ya benim kalkmak için bir sebebim vardı. Dün akşam hazırladığım chia pudingini yiyecektim. Ama o kadar da büyük bir sebep olmadığı için beni çok motive etmedi bunu yapmak. Siz daha iyi bir görev koyarsanız kendinize, uyandığınız gibi onu yapmaya geçebilirsiniz. Ama bu da sizi çok sıkacak bir görev olmamalı bence. Biraz daha konforlu bir görev olmalı. Bir şey yemek ya da bir şey hazırlamak gibi. Bunun gerçekten yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi ben dörtte uyanmayı daha verimli olmak için yapmadım. Uyku düzenimi düzeltip artık sabah insanı olmak için yaptım. Ve işe yaradı. Şu an saat dokuz buçuk. Ona gelmek üzere ve çok uykum var. <laughs> Gerçekten bayağı uykum var. Eğer video editleyecek olmasaydım hemen uyurdum. Zaten editle çok uğraşmam diye düşünüyorum. Yani maksimum bir saat bir şeyler editlerim ve yatarım gibi duruyor şu anlık. Siz de kesinlikle deneyebilirsiniz. Ben erken uyanma olayını yapmayı çok istiyordum önceki senelerde ama yurtta kaldığım için yapamıyordum. Yani odadaki herkes uyurken gecenin dördünde güne başlayamazdım. Bu çok konforsuz olurdu hem benim için hem de oda arkadaşlarım için. Ama artık kendi odam var. Bu yüzden istediğim saatte uyanabiliyorum. Bu erken uyanma olaylarını sıkça yapmayı düşünüyorum. Evet, ben şimdi duşa gireceğim. Sonra da edit falan yaparım. O zaman sonra görüşelim. Dünle aynı açı, aynı zaman, yine duş sonrası ama bambaşka bir ben. Çünkü bugün dörtte uyandım ve yarınki sabah dersime gideceğim. İlk defa.
Evet, edit işlerimi biraz yaptım. Bir kırk beş dakika falan sürdü sanırım. Yani bir saat sürmediğine eminim. Yarın da sekiz buçuk dersim var bu arada. Bunu söylemeyi unutmuşum. Bu derse gitmeyi deneyeceğim. Çünkü ilk iki derse gitmedim. Üçüncü derse de gitmezsem çok ayıp olur gerçekten. Ve yarınki dersime gidersem ilk kez bir sekiz buçuk dersine gitmiş olacağım. Bu benim için bir ilk olacak. Ve dörtte uyanmamın buna değip değmediğini görmüş olacağız. Eğer yarın uyanamazsam boşuna bugün dörtte uyanmış olacağım. Bunu yapmak zorundayım. İyi geceler.
Muhtemelen uyanıp uyanamadığımı merak ediyorsunuz.
Arkadaşlar uyandım ama yine de dersime gitmedim. Yani evet, farkındayım, video boyunca dörtte uyanmamın tek olayının sabah derslerime gitmeye başlamak için önemli bir adım olduğunu söylemiştim. Ama bu adımı yanlış attım arkadaşlar. Gerçekten ben üçte uyansam da okula gidemem. Hiç uyumasam da muhtemelen okula gide- gidemiyorum. Olmuyor. Sorun bende mi, okulda mı? Sorun neydi anlamıyorum. Sabah evden çıkmak çok zor. Sabah evden çıkamıyorum. Düzgün bir kahvaltı yapsam da çıkamıyorum. Hiçbir şey yemesem de çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Ve olay okul sevmemekle alakalı da değil. Okula gitmeyi seviyorum. Okulda bulunmak çok kötü bir şey değil. Gerçekten berbat bir deneyim değil. Hayatımda çok daha kötü şeyler yaşıyorum. Okula gitmek ilk beşte değil. Ama yine de yapamadım. Yani sabah evden çık... Benim olayım evden çıkamamak. Sabahları evden çıkamamak. Ben sekizde de uyanırım, yedide de uyanırım ama uyanıp on ikide evden çıkarım. Olay budur yani. Neyse arkadaşlar, sadece salı günleri zorunlu olduğum için, eğer bir kez bile devamsızlık yaparsam okulumun bir sene uzayacağını bildiğim için sabahları gideceğim. Belki ona gitmek beni alıştırır. Ama bilmiyorum. Sabah evden çıkamıyorum. Şu an bu büyük bir sorun ve bunun uyanma saatimle de alakası yok. Bana önerilerinizi yazabilirsiniz yorumlara. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Belki size bir şeyler katmıştır. Bilmiyorum. Çok motivasyon yükseltici bir video muydu? Çünkü sonuçta başarısız oldum ama değişeceğine inanıyorum. Bence başarısız bir şey izleyip hala inanan birisini görmek de sizi motive edebilir. Sorun yapamamak değil. Neyse arkadaşlar, bilmiyorum. Haftaya görüşürüz.